Mobil Maceracı ikinci bölümümüze son bölümümüze hoş geldiniz. En son iki tane Tesla fabrikası yağmalamıştık. Şimdi gelelim şimdi asıl olayımıza. Buradan bir tren çevirip gitmemiz lazım abicim. Alan şimdi hangi tren gider alana? Diğeri. Şu mu? Evet, buradaki gidiyor. O zaman ben şurada bekleyeceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar bekleme vakti. Tabii ben buraları lootlayacağım. Keseceğim burayı arkadaşlar. Çünkü burası biraz uzun olacak. Neyse. Yani o kit buldum. Neyse. Ve arkadaşlar trenimiz geldi. Aç kapıyı. Lan geçemiyorum. Geçtim. Aç kapıyı bezirgen başı, bezirgen başı, bezirgen başı. Evet. Alana doğru gidiyoruz abi. Aa, tam da zamanında gelmiş ha. Gelmezsin. Gelmezsin, gelmezsin. Tamam. Evet. Buraya birinci bölümde gelmiştik. Pardon, dürbünle bakıldığında görünmüyorlar. 2 ve 4 umarım ölecektir. Çatışma falan varsa umarım gireriz. Bir kilim var kardeşim. Arabanın sesini her yerden tanırım. Cooper'ın. Evet. Yani tam anlamadım ama çok ileride, yani tam bilmiyorum ama çok ileride bir şey vardır galiba. Ne yapıyor lan tren? İmparator durdu mu? Vay, imparator durmuş.
Tam zamanına gelmiş. Buna birisi vermiş. Bir bunu söyleyeyim. Gelmesin, gelmesin. İmparator artık alana götürebilir aslında da. Uçarız. Buradan atlarız sonuçta. Hadi bakalım. Şuradan bir AVM eğer unutamamışsa şuradan bir AVM çıkarsa çok iyi olur be. Unutlanmış maalesef. Şimdi buradan uçup alana gideceğim. Bizimkiler alanda kalmış lan. Uçayım şuradan. Doğru. Hayır ya, yanlış yere. Hayır hayır hayır, iptal iptal iptal, uçmak istemiyoruz. <sighs> Ama şu drop'a kadar gideyim. Onu aracın patlamasıyla olmuşlar bizimkilerle. Gelmez gelmez. Şuradan ses geliyor. Avuk. Ver. Bir AVM verseydin ama daha iyi olurdu ya. Kaç ulan Sonic kaç. Tamam, şu anda her şeyim çok iyi. Seviyede valla. Bir pirat durmuş. Hepsi oldu zaten.
Aman hiç kimseyi görmüyorum ben ne zamandır. Bayağı küçük alanda kaldım. Göremem. Biraz değişik. Silah sesleri geliyor ama. Yani ona bak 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 orada şeyle gidiyorlar. Dağa gidiyorlar galiba. Yok daha gitmedi. Karamakma bagisi. Ona dur. Birisini gördüm galiba. Gördüm vallahi gördüm. Bir sabit dur. Sabit dur. Hadi be. What? Burada bir araba. Benzini biraz azmış. Neyse. Lan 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 lan. Hayır. Kaçsaydım oradan kesin orada cam basıp yenerdim. Neyse arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.